Neşeli, gizemli bir müzik başlar. Her kedi sahibinin bildiği o an vardır. Sabahın üçünde yüzünüzde hissettiğiniz o minik pati ya da en sevdiğiniz vazonun yavaş ve keyifli bir şekilde yere itilişi. Bazen onlara bakıp bu pofuduk varlığın kafasının içinde neler dönüyor diye düşünürsünüz. Peki ya size? Yaptığınız bazı masumane şeylerin o pofuduk bedenin içindeki en hassas organlardan birine, yani böbreklerine gizlice zarar veriyor olabileceğini söylesem, evet, yanlış duymadınız. Belki de en iyi niyetlerle yaptığınız hatalar yüzünden tüylü majestelerinin sağlığını riske atıyor olabilirsiniz. Ama korkmayın. Bugün kedinizin böbreklerini bir süper kahraman gibi korumak için evde yapabileceğiniz beş basit ama inanılmaz etkili değişikliği açıklayacağız. Bu videodan sonra kedinizle aranızdaki ilişki bambaşka bir seviyeye çıkacak. Hazırsanız bu tüylü gizemi çözmeye başlayalım. Ve başlamadan yorumlara o yaramazın adını yazın da bir selam çakalım. Şimdi konuya dalmadan önce küçük bir biyoloji dersi zamanı. Ama sıkıcı olanından değil, söz. Kedilerimizin ataları kimlerdi? Çöl kaplanları. Evet, o kanepede uyuklayan tüy yumağı aslında içinde küçük bir çöl avcısı barındırıyor. Bu ne anlama geliyor? Şu anlama. Fabrika ayarları çöle göre yapılmış. Ataları ihtiyaçları olan suyun büyük bir kısmını avladıkları hayvanlardan alırdı. Bu yüzden doğuştan gelen bir gidip su içeyim dürtüleri pek gelişmemiştir. Su kabını görmezden gelmelerinin, sanki su zehirliymiş gibi koklayıp uzaklaşmalarının sebebi bu genetik miras. İşte bizim modern evlerimizde, kuru mamalarla dolu dünyamızda en büyük problem de burada başlıyor. Onların çöl genlerini bizim apartman dairesi gerçeklerimizle uyumlu hale getirmemiz gerekiyor. Çünkü yetersiz su böbreklerin en büyük düşmanı. Gelin bu çöl savaşçısını bir vaha prensine nasıl çevireceğimize bakalım. Geldik ilk ve en önemli kuralımıza. S U, S U, daha çok su. Ama nasıl? Kedinizin su kabına baktığını ve hmm, bu su dün de buradaydı, pek taze görünmüyor, içmeyeceğim diye düşündüğünü hiç hayal ettiniz mi? İşte bu tam olarak olan şey. Kediler içgüdüsel olarak durgun sudan şüphelenirler. Vahşi doğada durgun su, bakteri ve hastalık anlamına gelebilir. Bu yüzden evdeki o şık seramik kapta günlerdir bekleyen su, onun için bir tehlike çanı olabilir. O suyu sadece çok ama çok susadığında, başka çaresi kalmadığında içecektir. Bu da genellikle yeterli olmadığı anlamına gelir. Bizim görevimiz suyu onlar için karşı konulmaz, heyecan verici ve güvenilir bir hale getirmek. Onları su içmeye teşvik etmek aslında onların avcı içgüdülerini harekete geçirmekle aynı şey. Suyu bir görev değil, bir keşif, bir oyun haline getirmeliyiz. Unutmayın, kediniz bir gurme ve sadece suyun tadına değil, sunumuna da önem veriyor.
Bu yüzden o sıkıcı su kabını bir kenara bırakıp yaratıcılığımızı konuşturma zamanı geldi de geçiyor bile. Peki bu su sunumunu nasıl bir kraliyet ziyafetine çevirebiliriz? İşte karşınızda modern kedi dünyasının en havalı icadı, kedi su pınarları veya su şelaleleri. Evet, evcil hayvan dükkanlarında gördüğünüz o fıskiyeli kaplar sadece bir lüks değil, tam bir sağlık yatırımı. Akan su sesi kedinizin ilkel içgüdülerini tetikler. Beynindeki küçük bir ses ona, "Hey, bu hareketli, hareketli su temizdir, tazedir, içebilirsin" der. Ayrıca suyun sürekli devir daim yapması oksijenlenmesini sağlar ve tadını güzelleştirir. Kediniz o şelaleden su içerken kendini bir anda Amazon ormanlarında avlanan bir jaguar gibi hissedebilir. Bu da onun için ekstra bir eğlence demek. Piyasada seramikten paslanmaz çeliğe, farklı tasarımlarda bir sürü model var. Kedinizin karakterine en uygun olanı seçebilirsiniz. İlk başta biraz şüpheyle yaklaşabilir, patisiyle suyu test edebilir. Hatta oyuncağı sanabilir ama sabırlı olun. O fıskiyenin aslında onun yeni favori barı olduğunu keşfetmesi uzun sürmeyecektir. Su pınarını aldık, kurduk. Harika. Ama işimiz bitti mi? Tabii ki hayır. Biz profesyonel kedi hizmetkarlarıyız. İşimizi yarım bırakmayız. Stratejik su istasyonları kurma zamanı. Sadece mutfaktaki su kabına güvenmeyin. Evin farklı, beklenmedik köşelerine birkaç tane daha su kabı yerleştirin. Kedinizin en çok takıldığı yatak odasına, sıkça geçtiği koridora, hatta camın önündeki favori uyuklama noktasına. Tıpkı bir video oyununda can toplamak gibi kediniz de etrafta dolaşırken bu su istasyonlarına denk gelecek ve "A, hazır buradayken bir yudum alayım" diyecektir. Bu, onun günlük su alımını farkında bile olmadan artırmanın en kurnaz yoludur. Kapların farklı materyallerde olmasına da dikkat edin. Bazı kediler seramik severken bazıları cam veya metal tercih edebilir. Seçenek sunmak majestelerinin keyfini yerine getirecektir. Bu küçük değişiklik, böbreklerinin üzerindeki yükü ne kadar azalttığını bir bilseniz evi su kaplarıyla donatırdınız, emin olun. Su meselesini kapatmadan önce bir süper ipucu daha. Yaş mamasına biraz ılık su eklemek. Bu özellikle kuru mama bağımlısı bir kediniz varsa gizlice sisteme su sokmanın en garantili yoludur. Mamayı hafif sulu bir kıvama getirdiğinizde hem mamanın kokusu daha çok ortaya çıkar ve iştahını açar hem de her öğünde ekstra su almış olur. Bu adeta bir dost sağlık iksiri gibidir. Bir de şu meşhur şehir efsanesi var.
Musluk suyu kediler için zararlı mıdır? Genellikle insanların içebildiği kalitedeki musluk suları kediler için de güvenlidir. Ancak yaşadığınız yerdeki suyun kalitesinden emin değilseniz veya çok kireçliyse filtrelenmiş veya arıtılmış su kullanmak en iyisidir. Sonuçta o minik böbrekleri yormak istemeyiz, değil mi? Özetle su pınarı, stratejik su kapları ve mamaya eklenen su üçlüsüyle kedinizin hidrasyon seviyesini arşa çıkarabilir ve böbreklerini bir kale gibi koruyabilirsiniz. İlk görev tamamlandı. Tebrikler. İkinci büyük değişikliğe hazır mıyız? O zaman mutfağa geçiyoruz ve kedimizin menüsünü masaya yatırıyoruz. İşte o milyon dolarlık soru: kuru mama mı, yaş mama mı? Birçok kedi sahibi pratikliği ve ekonomik olması nedeniyle kuru mamayı tercih ediyor. Ama kedinizin böbrekleri konuşabilseydi size yaş mama için yalvarırdı, inanın bana. Kuru mama adından da anlaşılacağı gibi kurudur. Nem oranı genellikle yüzde on civarındadır. Bu da demek oluyor ki kediniz kuru mama yediğinde vücudu mamayı sindirebilmek için kendi suyunu kullanmak zorunda kalır. Yani aslında su kaybeder. Zaten su içmeyi sevmeyen bir canlı için bu ne kadar büyük bir tehlike, düşünebiliyor musunuz? Bu durum böbreklerin sürekli konsantre bir idrar üretmesine ve zamanla yorulup yıpranmasına neden olur. Kuru mamayı tamamen şeytanlaştırmıyoruz elbette ama menünün ana kahramanı olmamalı. O daha çok arada atıştırılan bir cips gibi düşünülmeli. Peki yaş mamanın süper gücü ne? Nem, nem ve daha çok nem. Kaliteli bir yaş mamanın nem oranı yüzde yetmiş beş seksen civarındadır. Bu, kedinizin her öğünde aslında büyük bir bardak su içmiş gibi olduğu anlamına gelir. Vay canına, değil mi? Bu yüksek nem oranı idrarın daha seyreltik olmasını sağlar. Bu da böbreklerde kristal ve taş oluşumu riskini büyük ölçüde azaltır. Böbrekler daha az çalışır, daha az yorulur ve daha uzun süre sağlıklı kalır. Tıpkı bizim bol su içtiğimizde hissettiğimiz ferahlık gibi, kedinizin iç organları da yaş mama sayesinde bir nevi içten duş almış olur. Ayrıca yaş mama genellikle daha az karbonhidrat ve daha yüksek oranda kaliteli hayvansal protein içerir. Bu da kedinizin doğal beslenme diyetine çok daha yakındır. Unutmayın, kediler zorunlu etoburdur. Onların vücudu sebzeleri değil, eti sindirmek üzere tasarlanmıştır. Yaş mama bu doğal ihtiyacı en iyi karşılayan seçenektir. Biliyorum, şu an bazılarınız iyi de benimki kuru mamadan başka bir şeye ağzını sürmüyor, tam bir cips canavarı diyorsunuz. Sakin olun, çaresi var.
Kuru mama bağımlısı bir kediyi yaş mamaya alıştırmak sabır ve strateji gerektiren bir operasyondur. Asla bir anda eski mamasını alıp yenisini önüne koymayın. Bu kediniz için büyük bir travma olur ve yeni mamadan ömür boyu nefret etmesine neden olabilir. Bunun yerine yavaş ve sinsi taktiğini uygulayın. Her zamanki kuru mamasının yanına minicik çay kaşığının ucu kadar yaş mama koyun. Sadece koklasın, tanışsın. Belki ilk birkaç gün hiç dokunmayacak. Olsun, siz sabırla her gün o minik miktarı koymaya devam edin. Sonra o minik miktarı kuru mamasına karıştırmayı deneyin. Giderek yaş mama oranını artırıp kuru mama oranını azaltın. Bu süreç haftalar hatta aylar sürebilir. Unutmayın, bu bir savaş değil, bir ikna süreci. O inatçı gurmeyi bunun kendi sağlığı için en iyisi olduğuna ikna etmelisiniz. Peki hangi yaş mamayı seçmeliyiz? Market rafları bir sürü renkli paketle dolu. İşte size bir sır, etiket okumayı öğrenin. İçerik listesinin ilk sırasında et olmalı. Tavuk, somon, hindi gibi net ifadeler arayın. Et ve hayvansal türevler gibi genel ifadeler genellikle daha düşük kaliteli içerik anlamına gelir. Özellikle böbrek sağlığı için dikkat etmeniz gereken iki önemli şey var. Fosfor ve protein. Fosfor, böbrek hastalığı olan kediler için sınırlanması gereken bir mineraldir. Sağlıklı kediler için de aşırısı yorucu olabilir. Mamanın düşük fosforlu olmasına dikkat edin. Protein ise kaliteli olmalı. Kasap artıklarıyla dolu bir protein değil, gerçek etten gelen sindirilebilir bir protein. Bu konuda veterinerinizden tavsiye almak en doğrusu olacaktır. O, kedinizin yaşına, sağlık durumuna ve ihtiyaçlarına en uygun mamayı size önerecektir. Unutmayın, mamaya harcadığınız her kuruş gelecekteki veteriner masraflarından yaptığınız bir tasarruftur. Geldik üçüncü kritik noktamıza, tuvalet meselesi. Evet, o pek de konuşmayı sevmediğimiz kum kabı aslında kedinizin sağlık karnesi gibidir. Onu doğru okumayı bilirseniz size böbrek sağlığı hakkında inanılmaz ipuçları verebilir. Ama önce şu temel kuralı bir benimseyelim. Kirli bir tuvalet, kediniz için sadece kötü bir koku değil, aynı zamanda ciddi bir sağlık tehdididir. Kediler inanılmaz titiz canlılardır. Eğer kum kabı kirli ise oraya girmek istemezler. Ne yaparlar? Tutarlar. Evet, çişlerini saatlerce tutabilirler. Bu durum idrarın mesanede uzun süre beklemesine, bakterilerin üremesine ve enfeksiyon riskinin artmasına neden olur. Daha da kötüsü idrarın sürekli olarak böbreklere geri basınç yapmasına yol açabilir. Bu da o minik çalışkan böbrekler için tam bir felaket senaryosudur. Sizin için sadece kumu temizlemeyi unuttum dediğiniz bir an, onun için sağlığım tehlikede anı olabilir.
Bu yüzden kum kabı temizliği bir angarya değil, bir sevgi gösterisidir. Peki, temiz bir kum kabı ne demektir? İşte altın standartlar. Kum kabı her gün ama her gün en az bir, ideali iki kez katı atıklardan arındırılmalıdır. Yani o küçük küreğinizle hazine avına çıkma zamanı. Haftada bir ise kumun tamamı dökülüp kap sıcak su ve sabunla, kesinlikle çamaşır suyu gibi ağır kimyasallar olmadan güzelce yıkanmalı ve taptaze kumla doldurulmalıdır. Bir diğer önemli kural ise N plus bir kuralıdır. Bu ne demek? Evdeki kedi sayısı artı bir. Yani bir kediniz varsa iki, iki kediniz varsa üç kum kabınız olmalı. Neden mi? Çünkü kediler bölgelerine düşkün canlılardır ve bazen tuvaletlerini paylaşmak istemezler. Ayrıca biri çiş, diğerini kaka için kullanmayı tercih edebilirler. Evet, bu kadar özel canlılar onlar. Kapların konumu da çok önemli. Mama ve su kaplarının hemen yanına, evin en gürültülü, işlek yerine koymayın. Kimse yemek masasının yanında tuvaletini yapmak istemez, değil mi? Onlara özel, sakin ve güvenli bir alan sunun. Kum kabını temizlerken bir dedektif gibi olmalısınız. Sherlock Holmes şapkanızı takın ve ipuçlarını arayın. Bu kulağa biraz tuhaf gelebilir ama kedinizin idrar ve dışkısındaki değişiklikler hastalıkların en erken belirtileri olabilir. Neye dikkat etmelisiniz? Öncelikle idrar topaklarının boyutuna. Normalden çok daha büyük topaklar görüyorsanız bu kedinizin çok fazla su içip çok fazla idrar yaptığı anlamına gelebilir ki bu böbrek hastalığının bir işareti olabilir. Tam tersi, çok küçük veya hiç topak yoksa bu da idrar yapmakta zorlandığına veya yapamadığına işaret edebilir ve bu acil bir durumdur. İdrarın rengi de önemli. Normalde sarı olan idrarın rengi pembeye veya kırmızıya dönerse bu kan olduğu anlamına gelir. Kum kabının dışına idrar yapmaya başladıysa bu bir davranış problemi değil, yardım et, canım yanıyor çığlığı olabilir. Bu gözlemler hayat kurtarır, unutmayın. Son olarak kum seçimi de sandığınızdan daha önemli. Piyasada topaklanan silika, çam pellet gibi bir sürü çeşit var. Kedinizin hangisini sevdiğini bulmak biraz deneme yanılma gerektirebilir. Ama genel kural parfümsüz ve tozsuz olanları tercih etmektir. Keskin parfümler kedilerin hassas burunlarını rahatsız eder ve tuvaletten soğumalarına neden olabilir. Toz ise solunum yolları için zararlıdır. Kediniz patilerinin altında yumuşak, kum gibi bir doku hissetmeyi sever. Bu, onların doğadaki alışkanlıklarına en yakın olanıdır. Eğer kediniz sürekli kabın kenarına yapıyor, girip hemen çıkıyorsa belki de kumun dokusunu veya kokusunu sevmiyordur.
Onun konforu, onun sağlığı demektir. Bu tuvalet meselesini ciddiye alarak sadece evi temiz tutmakla kalmaz, aynı zamanda böbreklerini korumak için de dev bir adım atmış olursunuz. Üçüncü görev de tamam, çak bir pati. Dördüncü durağımız evin görünmez ama en etkili faktörü stres. Aman canım, kedinin ne stresi olacak? Bütün gün yatıyor diye düşünebilirsiniz. İşte bu yapabileceğiniz en büyük hatalardan biri. Kediler dışarıdan ne kadar sakin ve umursamaz görünseler de aslında inanılmaz hassas ve rutinlerine bağlı canlılardır. Onlar için en küçük bir değişiklik bile büyük bir stres kaynağı olabilir. Yeni bir mobilya, eve gelen bir misafir, yüksek sesli müzik, hatta sizin kendi stresiniz bile onları derinden etkiler. Peki bunun böbreklerle ne ilgisi var? Kronik stres, vücutta kortizol hormonunun sürekli yüksek kalmasına neden olur. Bu da kan basıncını yükseltir ve bağışıklık sistemini zayıflatır. Yüksek kan basıncı ise böbreklerin bir numaralı sinsi düşmanlarından biridir. Yani huzurlu bir kedi aynı zamanda böbrekleri daha sağlıklı bir kedidir. Evdeki o zen ustasının iç huzurunu korumak bizim en kutsal görevlerimizden biri. Ev kedileri için en büyük stres kaynaklarından biri nedir biliyor musunuz? Can sıkıntısı. Evet, canı sıkılan bir kedi stresli bir kedidir. Düşünsenize, ataları bütün gün av peşinde koşuyor, ağaçlara tırmanıyor, bölgesini kontrol ediyordu. Bizim evdeki versiyonu ise dört duvar arasında aynı manzaraya bakarak gününü geçiriyor. Bu durum onlarda anksiyete ve davranış problemlerine yol açabilir. Bu can sıkıntısı ve stresi yenmenin en iyi yolu ise çevresel zenginleştirmedir. Yani evini onun için daha heyecan verici bir oyun parkına dönüştürmek. Bunun için servet harcamanıza gerek yok. Birkaç basit dokunuş yeterli. Örneğin pencerelerin önüne dışarıyı izleyebileceği bir kedi yatağı veya tüneyi koyun. Kedi T V'si onlar için en iyi terapi yöntemidir. Farklı yerlere tırmalama direkleri veya kartonları yerleştirin. Tırmalamak onlar için sadece tırnaklarını bilemek değil, aynı zamanda stres atmak ve kendi kokularını bırakarak güvende hissetmektir. Çevresel zenginleştirmenin bir diğer önemli unsuru da dikey alanlardır. Kediler doğaları gereği yüksek yerlerde olmayı severler. Yüksekte olmak onlara çevrelerini daha iyi kontrol etme ve potansiyel tehlikelerden uzaklaşma imkanı verir. Bu da kendilerini daha güvende hissetmelerini sağlar. Duvara monte edeceğiniz birkaç basit raf, bir kedi ağacı veya dolapların üzerine onlar için erişilebilir ve konforlu hale getirmek evde kendi küçük krallıklarını kurmalarına yardımcı olur.
Bir de kutular var tabii. O pahalı yatakları alıp da kedinizin kargo kutusunda uyuduğunu gördüğünüzde hayal kırıklığına uğramayın. Kutular onlar için mükemmel saklanma ve pusu kurma alanlarıdır. İçine girip dünyadan soyutlanmak stresi azaltmanın en iyi yollarından biridir. Evde birkaç tane boş kutu bırakmak ona bedavaya terapi seansı sunmak gibidir. Unutmayın, mutlu bir kedi tırmanacak yeri ve saklanacak kutusu olan kedidir. Ve tabii ki oyun, sizinle geçireceği interaktif oyun zamanı onun için her şeyden daha değerlidir. Günde iki kez on on beş dakikalık oyun seansları bile harikalar yaratabilir. Lazer ışığı, olta oyuncaklar veya tüylü fareler, onun avcılık içgüdülerini harekete geçirecek her şey işe yarar. Oyunu her zaman avını yakalamasına izin vererek bitirin. Bu ona bir başarı ve tatmin duygusu verir. Oyun oynamak sadece fiziksel olarak onu aktif tutmakla kalmaz, aynı zamanda zihinsel olarak da uyarır ve aranızdaki bağı güçlendirir. Siz onun için sadece yemek veren bir hizmetkar değil, aynı zamanda en iyi oyun arkadaşı olursunuz. Kedinizin stres seviyesini düşük tutarak sadece yaramazlık yapmasını engellemekle kalmaz, aynı zamanda o değerli böbreklerini de korumuş olursunuz. Stres yönetimi en az doğru mama kadar önemlidir. Dördüncü görevde başarıyla tamamlandı. Ve geldik beşinci ve son basit ama hayat kurtaran değişikliğimize: önleyici hekimlik. Yani düzenli veteriner kontrolleri. Kediler acılarını ve hastalıklarını saklamakta ustadırlar. Bu da yine o vahşi doğa mirasından geliyor. Doğada zayıflık göstermek, av olmak demektir. Bu yüzden kediniz kendini çok kötü hissediyor olsa bile son ana kadar size hiçbir şey belli etmeyebilir. Normal yemeğini yiyor, oyun oynuyor gibi görünebilir. Ama içeride böbrekleri yavaş yavaş fonksiyonunu kaybediyor olabilir. Kronik böbrek hastalığı o kadar sinsi bir hastalıktır ki belirtiler genellikle böbrek fonksiyonunun yüzde yetmiş yetmiş beşi kaybolana kadar ortaya çıkmaz. Bu noktaya gelindiğinde ise tedavi seçenekleri çok daha sınırlı hale gelir. İşte bu yüzden kedim iyi görünüyor, veterinere ne gerek var düşüncesi yapabileceğiniz en tehlikeli şeylerden biridir. Peki çözüm ne? Düzenli performans değerlendirmesi seansları. Yetişkin bir kedinin yılda en az bir kez, yedi yaşından sonra ise altı ayda bir veteriner hekim tarafından detaylı bir muayeneden geçmesi hayati önem taşır. Bu kontroller sırasında veterineriniz sadece fiziksel muayene yapmakla kalmaz. Aynı zamanda kan ve idrar testleri de isteyebilir. İşte sihir burada gerçekleşiyor. Bu testler böbrek hastalığını henüz hiçbir belirti yokken erken evrede yakalamamızı sağlar. Örneğin S D M A adı verilen bir kan testi, böbrek fonksiyonlarındaki en küçük azalmaları bile geleneksel testlerden aylar, hatta yıllar önce tespit edebilir. Erken teşhis demek, hastalığın ilerlemesini yavaşlatmak için hemen diyete ve destekleyici tedavilere başlayabilmek demektir. Bu da kedinize yıllarca sürecek kaliteli bir yaşam hediye etmek anlamına gelir. Bu kontrolleri bir masraf olarak değil, kedinizin hayat sigortası olarak görün. Biliyorum, veteriner ziyareti fikri bile birçok kedi ve sahibi için stresli. O taşıma kutusunu gördüğü an yatağın altına saklanan kediler, arabada acı acı miyavlamalar, hepsini biliyoruz. Ama bu süreci daha az travmatik hale getirmek mümkün. Öncelikle taşıma kutusunu sadece veterinere giderken ortaya çıkarmayın. Kutuyu evin bir köşesinde kapısı açık bir şekilde sürekli bırakın. İçine ara sıra ödül maması atın, en sevdiği battaniyeyi koyun. Kutunun onun için güvenli, konforlu bir sığınak haline gelmesini sağlayın. Veteriner seçimi de önemli. Sadece kedilerle ilgilenen veya kedi dostu sertifikası olan klinikler, kedilerin stresini azaltmak için özel yöntemler kullanırlar. Sakinleştirici feromon spreyleri kullanmak, randevuyu kliniğin en sakin saatlerine almak gibi küçük hileler de işe yarayabilir. Unutmayın, siz ne kadar sakin olursanız kediniz de o kadar sakin olur. Sizin gerginliğiniz ona anında yansır. Özellikle yaşlanan dostlarımız için bu kontroller daha da kritik hale geliyor. Yaşlılık bir hastalık değildir ama hastalık riskini artırır. Tıpkı yaşlanan insanlarda olduğu gibi kedilerde de yaşla birlikte organ fonksiyonları yavaşlar. Böbrekler de bu durumdan en çok etkilenen organların başında gelir. Yaşlı kedinizin su tüketiminde, iştahında, kilosunda veya tuvalet alışkanlıklarında en ufak bir değişiklik fark ederseniz bunu yaşlılığına bağlayıp geçiştirmeyin. Hemen veterinerinize danışın. Belki de bu müdahale edilmesi gereken bir sağlık sorununun ilk işaretidir. Bu beş basit değişikliği, bol su, doğru mama, temiz tuvalet, stressiz ortam ve düzenli kontroller hayatınızın bir parçası haline getirerek kedinizin böbrek sağlığının en büyük koruyucusu olabilirsiniz. Bu, onlara olan sevginizi göstermenin en anlamlı yollarından biridir. Beşinci ve son görev de tamamlandı. Artık siz bir böbrek koruma uzmanısınız. Evet kedi dostları, işte bu kadar. Artık kedinizin o gizemli dünyasına bir adım daha yaklaştınız ve onun sağlığını korumak için ne kadar güçlü olduğunuzu gördünüz. Su kabını bir şelaleye çevirmekten, dedektif gibi kum kabını incelemeye kadar bu beş basit adım aslında o tüy yumağına seni seviyorum ve senin için en iyisini istiyorum demenin farklı yolları. Biliyoruz, bazen bizi çileden çıkarıyorlar, en pahalı mobilyaları tırmıklıyorlar. En önemli online toplantınızın ortasında klavyenin üzerine yatıyorlar. Ama günün sonunda o mırıltıyı duyduğumuzda, yanımıza kıvrılıp uyuduklarında her şeyi unutuyoruz, değil mi? Onlar bizim ailemiz Ve ailemizi korumak için elimizden gelenin en iyisini yapmak da bizim görevimiz. Umarım bu video bu görevde size yardımcı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız o beğen butonuna bir pati atın, kanalımıza abone olun ve bu önemli bilgileri tanıdığınız tüm kedi sahipleriyle paylaşın. Unutmayın, bilgi paylaştıkça çoğalır ve daha çok kedinin hayatına dokunabiliriz. Şimdi son bir soru. Sizin kedinizin yaptığı en tuhaf ama sevimli şey ne? Yorumlarda okumak için sabırsızlanıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Patili kalın.